Bir yol ve yolculuk öyküsü var sırada. Şöyle özetleyelim. İbrahim Yılmaz kariyerini bir kenara itti, bisikletle yollara düştü. on iki ülkede on sekiz bin kilometre pedal bastı. Tayland'da aşık oldu, yola Fransız Marion Dupeyrat ile devam etti. Şimdi İstanbul'da birlikte yaşıyorlar.
Ünlü bir gıda firmasında müdürdü. Bisikletini aldı, yollara düştü. İki yılda on iki ülke dolaştı.
Ben aslında e, bisikleti yaklaşık bir yedi sekiz yıl önce Bostancı'ya giderim diye almıştım. Kadıköy'de oturuyorum. Sonra Bostancı'ya gittim. Sonra bir Ayvalık turu yaptım. Sonra Yunanistan'a gittim. Sonra da işi gücü bıraktım. E, on sekiz bin kilometre bisiklet sürdüm.
İbrahim Yılmaz, İran, Birleşik Arap Emirlikleri, Umman, Pakistan, Hindistan, Nepal ve Sri Lanka'yı bisikletle dolaştı. Tayland'da Marion Dupeyrat'la tanıştı, aşık oldu, yola onunla birlikte devam etti.
We met in Thailand. I worked there as a technologist.
Ben aslında Tayland'da çalışıyordum. İbrahim'le tanıştık.
Um, and then now I, I am in Turkey.
Beraber Tayland, Kamboçya ve Myanmar'ı gezdik. Şimdi İstanbul'da yaşıyorum.
I still traveling with it.
Bu şans mı, kader mi bilemiyorum.
No, don't, don't stop.
İbrahim Yılmaz'ın bisikletle seyahati kolay olmamış, ciddi tehlikeler atlatmış.
Pakistan'a gitme gitme diyorlardı. Pakistan'a vardıktan sonra ben, e, havalimanını bombaladılar. Gılgıt'a kadar gittim. Orada da her gün polis karakollarında, nezarethanelerde yata yata gittim.
Sri Lanka'da ise yolunu bir fil kesti.
Çıkardım fotoğraf makinesinden zoom yaptım. E, baktım fil, e, geçirmiyor. Bir buçuk saat sonra falan, e, bir tane motosikletli geldi yanıma. File muz verdi. Ondan sonra o fil muzları yerken biz de yanından kaçtık gittik.
İki sevgili macera dolu seyahatlerinden boş dönmedi.
A little bit of knowledge from other cultures and the rest of the world, uh, to the children.
Gezdiğimiz ülkelerden masallar topladık. Hindistan'a özgü uçurtmalar yaparak çocuklara halk masallarıyla farklı kültürleri anlatıyoruz.
We work on the Uchan Masala project. I heard he explained it already.
Projemizin adı Uçan Masallar.
So I, yes, everything is smiley to us for now.
Kitap haline de getirilen Uçan Masallar çeşitli etkinliklerde ve İstanbul Oyuncak Müzesi'nde de çocuklarla buluşuyor.